Kayıp olarak mı gireceksin? Şüpheli üzerinden ifade bu şekilde girecek değil mi? Böyle bir şüpheli var. Cinayet gibi değil de daha
Benim kız kardeşimi kaçırdı. Zorla yanında tutuyordu. Ben kardeşimin yanına gittim. Küçükçekmece'deki eve. Kardeşimin yüzü gözü mosmordu. Sonra onun yanına gittim. Eve geçtim, dedim ki işte Ayşe benimle birlikte gel. E, gidelim, seni tehdit mi ediyor dedim. O da evet beni tehdit ediyor, siz gidin. E, hepinizi korumak için ben buradayım dedi. Ay, benim yanımda Ayşe'yi diyordu, istiyorsan gidebilirsin ama yanında bilgisayar klavyesiyle Ayşe'yi tehdit ediyormuş. Bir gün sonra beni evden kovdu daha doğrusu. Eşyalarımı attı. Ben de dedim ki ya kardeşimle burada kalırım ya da kardeşimi alırım giderim dedim. O da bana dedi ki hayır sen gideceksin, kardeşim burada kalacak dedi. Sonra ben de kapının önünde durdum biraz. Gittim yurda. Ayşe bana dedi ki ben iyiyim, benim hiçbir şeyim yok dedi. Bu her zaman olan şeyler, biz hep tartışıyoruz dedi. Ben de tamam dedim.
Gittik. Yani ben işte yurda döndüm. Ayşe'yi arıyorum. Ayşe açmıyor çünkü telefonunu kırmış, atmış. Kendisinin te- telefonuyla iletişime girdim. Ayşe ile görüntülü konuştum. Ayşe uyuyordu zaten. Uyandırdı. Sonra aradan bir gün geçti. Ben sürekli arıyorum, açmıyorlar. İletişim kurmaya çalışıyorum. Kim olduğunu bilmiyoruz. Eski polis amiri. Ve arkasının çok kuvvetli bir şey olduğunu biliyorum. Ayşe'nin daha önce işte benim ailemin bütün sicilini, bizim bütün sicilimizi öğrenmiş. Eve gittim. Kapıyı tutuyordu. Dedim ki Ayşe nerede? O da bana dedi ki Ayşe yok, ben onu Malop'un orada falan bıraktım dedi. Yalan atma, Ayşe içeride mi dedim. Dedi ki içeride değil, git buradan dedi. Sonra bana bağırmaya başladı. Sonra ben kapının önünde Ayşe'nin ayakkabılarını gördüm. Dedim ki Ayşe gittiyse ayakkabıları nasıl burada dedim. Sonra bana dedi ki ayakkabılarını unutmuştur dedi. Cuma gecesi oldu. İki buçukta Halkalı Karakolu'na gittim. Benim ifademi aldılar. Saat sekizde ben karakoldan çıktım. Daha önce de ben kardeşimin kolunda morluk görmüştüm zaten. Bana şakalaşırken oldu dedi. İnanmıyordum. Biz Ayşe ile çarşamba günü buluştuk. Ayşe büyük bir gözlük takmıştı. Ben dedim ki niye gözlükleri indirmiyorsun? İndirdim, zaten yine gözlerindeki morlukları gördüm. Gözünün o beyaz yerleri kırmızıydı. Ayşe'nin yanında bir adam vardı. Kabine geçirdim Ayşe'yi, dedim ki e, gel, hala geç değil, ben alacağım seni. Hiçbir şey seni tehdit ediyorsa, bizi tehdit ediyorsa hiçbir şeyden korkma dedim. Hiçbir, hiç kimseye bir şey söylemeden bu kapıdan çıkar, evimize döneriz dedim. Kimseye bir şey söyleme, ben seni korurum dedim. O da bana dedi ki senin bilmediğin şeyler var dedi. Sen git şimdi. Ben orada yalvardım yakardım, gelmedi benimle. Kanarya'dan bir de Gayrettepe'den e, asayiş aradı. Da e, benden ifade aldılar. dört beş sayfalık bir ifade bulunmasını istiyorum. Çünkü en son kardeşim onun yanındaydı ve eminim elimde kanıtları da var. Tek başıma bir şeyleri halletmeye çalışıyorum kadın başıma ama hiçbir şeyi halledemiyorum.